Abim Sivaslı.
Bunda yaprak bitti.
Evet sayın seyirciler.
Bu ne?
Bugünlük yarı toplamamızın şeyini.
Baba, bu ne?
Çok güzel.
Babiş, bu ne?
He?
Öyle var ha. Bunun üzümü doluyor ya.
Hı?
Üzümü doluyor bunun.
Oluyor tabii. Çocuklar, sinirlilerini almayın. Daha taze, daha böyle güzellerinden alın. Yaprak hasatına da başladık. Şimdi ilk hasatlarımızı başladık, topluyoruz. Şimdi bugün de toplanacak. Geçen bir sefer topladık. Şimdi yine bugün yine toplayacağız. Yaprak hasadımızın zaten Tokat'ın vazgeçilmezlerinden birisi yapraktır zaten. Yaprağın da en güzellerini, en daha böyle tazelerini, en şeylerini olduğu gibi yani milletimize bunu en güzel şekilde sunmaya çalışacağız. Yapraktan 3 veya 4 sefer anca toplayabiliyoruz. Şöyle kendi yiyeceğini düşündüğün zaman karşındakini de ona göre düşünüyorsun. Benim burası 7 dönüm. 7 dönümün hasadı bak normalde 1 ton, 1,5 ton kadar bir hasat çıkıyor sene içerisinde.